Herkese selamlar arkadaşlar, ben Fatih Ünal. Bugün YouTuber Tier List yapacağız. Yani en iyi YouTube kanallarını listeleyeceğiz burada. Bazı katmanlarımız var ama bu liste benim kendi şahsi fikrim. Ben listeliyorum. O yüzden hani tamamen YouTube'daki çalışmalarına, bakılan işte abone sayılarına falan göz önünde bulundurduğumuz zaman bazı ölçütler getirdik buraya. Mesela ilk katmanımızda işte efsaneler, sonraki süper olan kanallar, genel anlamda iyi olanlar, tanımadığım YouTube kanalları, kötü olanlar ve kestaneler. Keşke yani YouTube'u bıraksa da köyüne gidip tarla tapan <laughs> işleriyle uğraşsa dediğim bana göre o kanalları burada listeleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu arkadaşı ben tanımadığım için buna koydum.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Enesbatur galiba. Enes Batur'u efsaneye çektim. Neden? Hele bir sor neden. Bu adamın biz YouTube çalışmaları üzerinden herhangi bir şekilde değerlendirme yapıyoruz. Yani bu adamın kişisel karakteri
Kral siktir git vallahi.
ben sevmem. Meraklısına iyi gider ama Enes Batur'un YouTube işleri gerçekten başarılı. YouTube işleri gerçekten yani İçkiyi çekip çekip çıkıyorsun Enes Bey. Ağaca çarpmayı biliyorsun. O işler nasıl oluyor? Tabii şaka şaka böyle şeyler. İnşallah dava falan <laughs> yemeyiz.
Pazartesi günü ilk işim onun anasını nokta vuruşuyla.
Evet. Orkunışıtmak galiba bu. Orkunışıtmak da
Bisiklet kasko ne kadar pahalı biliyor musun?
yani arkadaşlar Enesbatur, Orkunışıtmak yani böyle popüler kanallar, mister Beast de dahil mesela buna. Yani ben çok sevemiyorum ya. Benim çok takip ettiğim, izlediğim kanallardan değil. Ama çalışmaları güzel mi? Güzel. Bence Enesbatur kadar değilse bile Orkunışıtmak da gayet güzel bir YouTube kanalı.
Evet arkadaşlar, bugün hükümetin amına...
İşleri de süper. Yusuf Kayaalp. Yusuf Kayaalp'i de süpere çektik. Yusuf Kayaalp'in mesela tarihi animasyonları çok güzel. Şu son sıra siyasete falan filan da girdi. Yusuf Bey inşallah çalışmalarında başarılar diliyorum Yusuf Bey.
Tamam kardeşim.
İnşallah içeriye alınmazsın. Murat Soner. Murat Soner bizim açımızdan, hani benim kendi şahsi fikrim, Türk dizi ve sinema sektöründeki eleştirel boyut kanalları arasından, yani eleştiri kanalları açısından gerçekten efsane bir kanal. Alanında tek muadilinin olduğunu ben çok da düşünmüyorum. Murat abi elli bin abonedeyken beri takip ediyordum. Gayet de güzel çalışmalar vardı. Bilgi camiası tanımıyorum. O yüzden bir şeyde bulunamam. Meryemcan izlemediğim bir YouTube kanalı. Birkaç milyon abonesi vardı yanlış bilmiyorsam ama yine de kötüye koyuyorum. Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar alınacak gücenecek şeyler değiller. Meryem Can'ın fanları gelip de bana
O annen domaltılacak.
hakaret falan etmesinler yani. Yap Yap kanalı YouTube'un efsane kanallarından birisidir. Oha diyorum da beraber. Çünkü iki kanalda tabi bazı üzücü olaylar yaşanmıştır kendi içerisinde. Cem Korkmaz olayı falan ama gerçekten YouTube'un ilk başlarında, YouTube Türkiye'nin YouTube Türkiye olduğu prime zamanlarda çok güzel kanallar yapıyorlardı. Ben de zaten okul çıkışlarında falan elime dürümümü alıp hep izlemişliğim vardır. Tanımıyorum bu arkadaşı. Galiba bu listenin en fazla olan katmanı olacak.
Bu lavuk kim amına
Çünkü YouTube tamam bizim de bulunduğumuz bir dijital mecra ama her kanalda da
Takip edemem ki baba.
Evrim Ağacı'nı şimdi genel anlamda iyiye koyarsak bir haksızlık etmiş oluruz.
Ananın amına sokacağım kafanı.
Evrim Ağacı'nın böyle açıp da yirmi dakikalık otuz dakikalık uzun uzun videolarını izledim mi? İzlemedim ama shorts videolar önüme düşüyor. TikTok'ta, YouTube Shorts'larda falan gayet de açıklayıcı bilgiler veriyor. Çok da iyi bir anlatım var.
Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok.
E seviyoruz yani, o yüzden süpere koydum. Barış Özcan. Barış abi iyisin hoşsun da yani ben seni efsanelere falan koyarsam zaten senin durumun sıkıntı. Biz de gider ayak şey altına git. Ben Barış Özcan hakkında konuşmama, susma hakkımı kullanıyorum arkadaşlar. Çok da üstüne düşmek istemiyorum. Bazı <laughs> meseleler var. Bazı arkadaşlarla bağlantısı falan olmuş. Bir şeyler dönüyor YouTube'da. O yüzden çok meseleyi irdelemiyorum. Polis geldi sandım ya. <laughs> Şimdi Kebap Shorts kanalı tanımadığım için buraya koyuyorum. Alperrende. Alperrende YouTube için genel anlamda iyiye koymak haksızlık olur. Gerçekten iyi çalışmaları var. Belgeseller falan filan çekiyor. Ermenistan'a falan gidiyor işte. Geçenlerde de kabile şeylerine falan dahil olmuş. Bence süper. İşinin erbabı. Ha efsaneler arasında mı? Ben YouTube açısından efsaneler diyemem. Çünkü zaten Oha diyorumla Yap Yap kanalının arasında bünyesinde çalışıyordu. Orada içerik üretiyorlardı.
Kokla.
Evet. Rutubet.
Kendi aralarında Mediacraft'ta. O yüzden efsaneleri koyamayız ama süper. Reynmen. Şimdi arkadaşlar Reynmen'i bireysel olarak düşündüğümüzde çok takip etmiyorum. Ama YouTube anlamında adam YouTuber değil kardeşim, adam müzisyen ya. Adam gelmiş şarkı çıkartıyor. YouTube'la ne alaka? YouTube'a video bile çekmiyor bu adam. Zamanın Behlü'nde Dwayne Johnson'la işte videoları falan vardı. Müzisyenliğe yöneldi Yusuf abi. Hugola. Ooo. Hugola bence YouTube'un efsaneleri arasındadır. Açık net. Çünkü alanıyla alakalı yaptığı çalışmalara bakıyorsun, muadili bence yok. Çok severek de takip ediyorum. Bunlar nereden geldi ulan? Herkes eline kamera alan gitmiş YouTube'a kanal açmış kardeşim ya. Oğuzhan Uğur. Mesela bak Oğuzhan Uğur'u efsanelere koyamam ama YouTube açısından süper bir kanal. Niye süper bir kanal? Eskiden doksanlı yıllarda Türkiye'de siyaset meydanı adı altında böyle otuz ikinci gün gibi işte tartışma programları olurdu. Siyasetçiler gelirdi, halktan bazı insanlar da gelir onlara soru sorarlardı.
Alçak adam! Alçak! Puş!
Ve bu soruların ardından da canlı yayında, canlı bant kaydında yayında siyasetçiler de bunları söylerlerdi. İşte meşhur bir sen Abdülhamit'i savundun meselesi vardı ya, ta doksanlı yıllardan çıkmıştır. Günümüze uyarlanmış şekli de Oğuzhan Uğur'la beraber geldi. Mevzular açık mikrofon. Şimdi Babalı arka planda ama Oğuzhan Uğur, Oğuzhan Uğur'un ben yaptığı program içerisindeki şeyleri bazen tartışma falan oluyor, kaos oluyor. İzlenmelik içerik çıkabiliyor ama yaptığı çalışmalar gerçekten takdire şayan. Şimdi bu arkadaşı da tanımıyorum'a koydum. Bunu ulan harbiden de ha Beyaz Kurt değil mi bu? Beyaz Kurt kötü ya. Yani YouTube anlamında kötü değil ama ben hislerimi karıştırmayayım karıştırmayayım diyorum ama Dayanamadım. Çünkü izleyicisiyim. Beyaz Kurt'un eleştirilerine de bakıyorum şimdi. Her ne kadar şey yapamasam da YouTube anlamında iyi içerikler çekiyor. Ha, karakter olarak ben zaten genel olarak yani eleştiri kanallarını çok takip eden birisi değilim. Ama yine de çalışmaları iyi. Çünkü kitlesi büyük. Sadece Enes'le beraber kendilerinin kanal kitlesi yüz binlerce abonesi falan var. Bu işi iyi götürüyor yani o noktada. O konteks. Harita animasyonları ve belgesel içerikleri falan var. Genel anlamda emsali yok kardeşim. Yani gerçekten Context'ten ben YouTube içerisinde aynı içerikte, aynı üslupta böyle zaten bir tanesi daha çıkmaz ama çok güzel içerikleri var. D F T tarihte genel anlamda iyi animasyonlar çıkartabiliyor tarih alanında. Tanımıyorum. Oo, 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 oo. Enis abi. Enis Kirazoğlu. Efsanelere koymazsak olmaz. Oyun videolarına ben zaten Enis Kirazoğlu'nun eskiden beri yaptığı videoları izleyerek başlamıştım. YouTube'u ben Enis Kirazoğlu'yla beraber öğrendim desem aslında çok da yalan olmaz. Baktığınızda çok iyi içerikleri falan vardı. YouTube için bir efsane. Gidip izlemenizi de tavsiye ederim. Oyun videoları, inceleme videoları, belgesel, vlog, yani her şeye hitap eden bir insan ve gerçekten de yıllardan beri çalışmaları var. O bizim için bir efsanedir. Remix adamı YouTube olarak düşündüğümüzde kötü. Neden kötü? Bu adamın zaten bütün olayı Instagram ve edit yapmak üzerine devam ettiğinden YouTuber'lık açısından çok da bir şey söylemiyor. Ruhi Çenet'i efsanelere koyuyoruz hocam. YouTube, YouTube'un açık net.
Sefiridir. Biat edin.
Ama son videolarında işte İngilizce konuşup Türkçe dublaj yapıyor. Orası biraz sıkıntı ama adam da globale oynuyor şimdi. Yani baktığınız zaman kabuğuna sığmayan büyük potansiyelli bir kanal. O yüzden YouTube'un efsaneleri arasında, saniye de gerçekten efsaneler arasında ben sayabilirim abi. Efe Aydal bence süper. Efe Aydal neden süper? Toplumsal eleştiri konularına farklı bir boyut getiriyor. Yani yayınlarını izlemesem de kesitlerini falan arada paylaşıyor. Güzel yorumları var. Ateist mateist ama biz de onu öyle kabullendik yani, yapacak bir şey yok. Diamond Tema genel anlamda iyi YouTube açıklamaları falan. Şu sıra birazcık kafalarında bir takım olaylar falan var. Dava mava, deport muhabbetleri var. Ama YouTube içeriklerinden baktığınızda idare eder. Genel anlamda iyi. Bu Tepkikolik kanalı, Tepkikolik kanalı da genel anlamda iyi. Özgür Demirtaş kötü YouTube anlamında.
Hayırdır ya?
Çünkü kendisi bir ekonomist ve ekonomistliği televizyon programlarında, ulusal kanallarında yapacağı yerde YouTube'da yapıyor. Yani YouTube'da bir kitledir ama YouTuber'lık açısından bence uygun değil. Bence uygun değil. Sen kimsin kardeşim? beş yüz abonen yok, gelmiş buraya millete <laughs> icazet veriyor ya. Murat abi G F mi bu? Kim bu? Murat abi G F ise YouTube anlamında iyi diyorum. İyiye koyuyorum. Bunu tanımıyorum. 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 Burak Güngör YouTube anlamında genel olarak iyi, gündemi falan yorumluyor. Bazen ben de denk geliyorum. yüz kırk Journals YouTube'da gerçekten süper belgeseller çekiyor.
Dediler ki Cumhurbaşkanım sizin bu saray nasıl bir saraydır? Dedim siz o zaman yarın oraya alalım dedim.
O noktada gerçekten takdir etmek lazım haklarını. Tanımıyorum arkadaşı. Erlik. Evet. Erlik listenin baş köşesine gidiyor. Erlik listemizin efsaneler kısmında. Kendisi YouTube'un baronudur efendim.
Yani kara para aklama muhabbetleri, derin devlet muhabbetleri, ülkede dönen olaylar, çok da başımızı dert almayalım ama bunları yorumluyor, belgesel haline getiriyor. Gerçekten entelektüel bir birikimi var. Sevmeyen arkadaşlar da vardır, sevmeyebilirler ama benim açımdan YouTube'un efsanelerinden birisidir Erlik. Hasan Mustan kesinlikle ve kesinlikle YouTube'un efsaneleri arasındadır. Hasan Mustan'ı da öyle koyduk. Serdar Başkan mı? Kim bu? Serdar Başkan galiba. Yani genel anlamda iyi diyelim. Tanımıyorum, tanımıyorum, tanımıyorum. Ben bunu izledim ya. YouTube'daki videolar işte yemek falan yiyordu.
Baksanıza nasıl duman çıkıyor, aman Allah'ım.
Çok hoşuma gitmedi hocam, açık söylemek gerekirse. Tanımıyorum, tanımıyorum. Kafalar. Yani hocam YouTube anlamında bana hitap etmiyorlar ama Allah var, iyi içerikleri var. Yani milyonlarca izleniyor. Şimdi bu noktada bize yorum yapmak çok da düşmüyor. Tanımıyorum. Elraen, Tuğkangönültaş. Şimdi YouTuber'lık açısını düşünüyorsanız arkadaşlar, Tuğkan abi bir yayıncı. Hani baktığınızda sadece yayından kesitleri falan kopup kayıtlarını YouTube'a atıyor. Ayrıyeten YouTube videoları çekiyor mu sıkı takip etmiyorum ama genel anlamda iyi diyelim. İyi diyelim, iyi olsun Tuğkan abimiz. Ne Oluyor Ya kanalı. Ne Oluyor Ya kanalı. Yani YouTube içerikleri gayet güzel. Zaten gayet böyle iyi kitle oturtmuş insanlar. Kanka şunu biraz daha küçültmemiz gerekecek ya. Vallahi daha fazla şunları biraz daha küçültmemiz gerekecek. Yoksa daha fazla gidemiyoruz yani. Mesut Can Tomay. Şimdi Mesut Can Tomay'ı biz Mesut Can Tomay'ı biz Ali Biçim'le bir mi düşünüyoruz yoksa tamamen bağımsız Mesut Can'ı tek başına mı düşünüyoruz? Mesut Can'ı tek başına düşünüyorsak bence kötü. Ama Ali Biçim'le düşünüyorsak genel anlamda iyi. Ben Ali Biçim'le beraber düşünüyorum. İkisi de çok farklı içerikler attığını zaten zannetmiyorum ben ama genel anlamda iyi. Tanımıyorum arkadaşı. Evrim Ağacı'nı zaten oğlum koymadık.
Oğlum ne iş lan?
Evrim Ağacı iki tane var. Evrim Ağacı'nı bir süpere daha koyalım. Bir süpere koyduk, bir daha koyarız. Kim bu? Oğlum o kadar küçülttük ki resmi göremiyoruz lan. Resmi göremiyoruz. Bildiğin resmi göremiyoruz. Bu arkadaş kim?
Kimdir bu yer?
Bu lavuk kim amına koyayım?
Tanımadığım için koy. Aykut Elmas. Aykut Elmas'ın da ama YouTube videoları aynı Halil İbrahim Göker gibi. O yüzden Aykut Elmas arkadaşlar alınmayın, gücenmeyin. Bana da sövmeyin ama öyle yani. Aykut Elmas'ın Instagram videoları güzel, Vine'ları güzel. Ha, YouTube açısından vlog, ne bileyim challenge, challenge ya da herhangi bir konsept, herhangi bir şekilde bir konu anlatımı bir şey yaptığı zaman biz bunu yukarıya çıkartırız o noktada. Tanımıyorum. O yüzden bu listeyi buraya koydum. C Z N Burak YouTube içerikleri bence kestane ya. Hocam sen sadece Instagram videoları çek. YouTube'a herhangi bir şekilde içerik üretme. O öyle kalsın. Sen onu bunu geç. Tanımıyorum. O yüzden buraya koydum. Teknopat kanalı. Teknopat kanalı gerçekten güzel içerikler çekiyor. Onları ben görüyorum. Genel anlamda iyi diyebilirim. Çünkü hayata dair bazen teknolojik anlamda içerikleri işe yarıyor. Merve Özkaynak. Takip etmiyorum ama YouTube açısından önemli bir kişi. Çünkü birkaç kere denk gelmiştim videolarına. Güzel içerikleri var.
Yani milyonlarca abonesi de var. İdare eder. Hocam YouTube anlamında tanımıyorum ben seni. Tanımıyorum. Ekin Kollama. Gerçekten YouTube açısından güzel içerikleri var. Genel anlamda iyi. Evet. Burak Güngör'ü daha kaç kere bir yere yerleştireceğiz kardeşim? Burak Güngör'ü buraya koyduk. Son kanallar arkadaşlar. Tanımıyorum. O yüzden bunu buraya koydum. Gerçekten rezil bir kanal. Arkadaşlar bana çok hitap etmiyor ama o yüzden YouTube açısından bence olmaması gerek diyebilirim. Çünkü
Dikdörtgen ne kardeş?
oyun içeriklerini ben hani paket açılışlarını, ultimate şeylerini falan çok sevmediğim için bana göre kestane. Ve Burak Oyunda kendisi YouTube'un oyun anlamında ilk YouTuber'ıdır ve kendisi bizim açımızdan Minecraft videolarıyla, diğer videolarla falan efsane bir şekilde gelişmiş bir YouTuber'dır. Türkiye'deki çocuklara, özellikle benim zamanımdan kalmış çocuklara, eski nesle oyun ne demektir onu öğreten efsane kanaldır. Şimdi birazcık izlenmeleri düştü falan filan ama eskiden var ya çok büyüktü ya. En büyük o muydu bilmiyorum ama çok büyüktü yani. G T A San Andreas'ı ben onunla beraber bitirmiştim yani zamanında. Ey gidi günler ey. Tanımıyorum. Kötü. Pikuin. Barış Bıra kötü. Bunu da tanımıyorum. Evet arkadaşlar, listemizi doldurduk. Benim tier list hemen size şöyle göstereyim ben. Şu şekilde oluşuyor efendim YouTube katmanımız. Benim tier list bu şekilde arkadaşlar. Efsaneler açısından Enesbatur, Murat Soner, Oha diyorum, Yap Yap Uygula, Enes Kirazoğlu. Efsaneler açısından böyle, süperler açısından böyle, genel anlamda iyi olarak böyle. Bu lavuk kim dediğimiz, aslında ben YouTube'un çok da detaylı izleyicisi falan değilmişim kardeşim. Yani bu kadar adamı burada baktığımız zaman çok da bir şey bilmiyormuşum kanallar açısından ama tanımadığım için kötü ya da iyi anlamda bir şey söyleyemedim. Kötü kanallar bence bunlar bana hitap etmediği için ve bakıldığında Instagram'dan hallice oldukları için hani bana da <laughs> bana da bunları kötüye almak düştü arkadaşlar. Kestanelerde de bu üç kanalı görüyoruz. Bu tür videolar güzelse devam edeceğim. Başka şeylerin tier listlerini falan yapabilirim. Eğer güzel şeyler falan gelirse. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.